Seda Sayan'ın sunumu ile T V sekiz ekranlarında yayınlanan Yemekteyiz yarışmasında haftanın finali günü geldi. Hafta başından beri mücadele eden yarışmacı arasından bir kişi bugün birinci olacak ve bin lira para ödülünü kazanacak. Rekabetin hız kesmeden devam ettiği, tartışmalarında yaşandığı Yemekteyiz yarışmasında bu hafta kimin kazandığı merak ediliyor. Peki Yemekteyiz on üç Mart iki bin yirmi haftanın finalinde kim kazandı? T V sekizin gündüz kuşağında hafta içi her gün ekranlara gelen ve sevilen yemek yarışması Yemekteyiz yeni bir haftanın daha sonuna geldi. Bu hafta yine birbirinden renkli ve eğlenceli yarışmacı yemeklerini yaparak haftanın birincisi olabilmek için mücadele etti. Zaman zaman tartışmalarında yaşandığı yarışma programında bugün para ödülünü kazanan yarışmacı açıklanacak. on üç Mart Yemekteyiz haftanın finalinde yaşananlar ve kazanan yarışmacı haberimizin devamında. Yemekteyiz'de bu haftanın en renkli yarışmacısı İbrahim Eflatun oldu. Üniversite öğrencisi olan genç yarışmacı yaptığı yorumlarla masadaki herkese kök söktürürken zaman zaman tepki de çekti. Hafta ortasında Seda Sayan'ın da tepki gösterdiği yarışmacı haftanın finaline kadar yarışmayı getirmeyi başardı. Ancak rakiplerinden oldukça düşük puanlar alan yarışmacının bugün birinci olma hayalleri suya düşecek gibi görünüyor. Yemekteyiz on üç Mart iki bin yirmi kim birinci oldu sorusunun yanıtı yarışmayı yakından takip eden izleyiciler tarafından merakla araştırılıyor. Yemekteyiz'de haftanın birincisi belli oldu. Bu hafta Seda Sayan'ın ve yarışmacıların verdiği puanlar ile toplamda en yüksek puanı alarak on bin lira para ödülünü kazanan yarışmacı Elif oldu.